Oh, yeah, yeah. Yürüyorum dikenli yollar üstünde, Özsaygım kalkan, başım hep dik yukarıda. Etrafımda çürüme, dünya karanlıkta, ama ben hala ışığımı yakarım bu sokaklarda. Her adımda bir engel, her köşede bir tuzak. Düşsem de kalkarım, savaşırım kayıtsızca. Önce kendin için yaşa, bu hayat bir yolculuk. Gözlerin kapalı olsa da kalbin hep açık. Kendine saygı duy, bırakma bu savaşı. Bozulsa da çevren, sen hep ol kazananı. Motivasyon bul içinden, karanlık gecede. Unutma, en zor yolculuklar başlar küçük adımla. Kırılan umutlar, yıpranan hayaller, ama pes etmek yok, bu yolda direnç gerekir. Hayat dersleriyle dolu aklım, yüreğim güçlü. Düşmek değil, kalkmak marifet der büyüklerim. Her şeyini kaybetsen de saygını sakla, Bu dünyanın önünde eğilmek yok asla. Gözyaşların akar ama pes etme asla, Çünkü asıl zafer senin inancında saklı. Kendine saygı duy, bırakma bu savaşı. Bozulsa da çevren, sen hep ol kazananı. Motivasyon bul içinden, karanlık gecede. Unutma, en zor yolculuklar başlar küçük adımla. Ne zorsa o kadar kıymetlidir, bu sözü unutma. Hep yanında bil, yüksekte kalkarız. Bu hayatın kanunu, kendine inan ve bırakma bu onurlu duruşunu. Kendine saygı duy, bırakma bu savaşı. Bozulsa da çevren, sen hep ol kazananı. Motivasyon bul içinden, karanlık gecede. Unutma, en zor yolculuklar başlar küçük adımla. Kendine saygı duy, bırakma bu savaşı. Bozulsa da çevren, sen hep ol kazananı. Motivasyon bul içinden, karanlık gecede. Unutma, en zor yolculuklar başlar küçük adımla.